Merhaba arkadaşlar. Buket'le Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir açılımla karşınızdayım. Güzel bir gün olsun, enerjiniz de bol olsun diyorum. Bakalım neler söyleyecek bize açılımımız, beraber dinleyelim. Öncelikle günün genel açılımı, enerjiniz nasıl, gününüz nasıl, bütün sağlık, kardeşlerle ilişkiler, bütün genel anlamda açılım yapacağım. Sonra da çift açılımı, onu da ister sevgiliniz olarak ister beraberliğinizdeki kişi olarak dinleyebilirsiniz. Bugün nasılsın? Parada kıtlık çekiyorum. Maddi dardayım ya. Gerçekten parasal anlamda biraz son zamanlarda iyi değilim dediğiniz bir süreçten bahsetmiş burası. Aslında şunu diyebilirim. Birinden para bekliyordum ve gelmedi de diyebilirsiniz. Pinti kartıdır bu. Pintiliktir. Paraya değer vermektir. Bu ara özellikle ya dar bir boğazdan aman gidişatımızı, harcama paramızın gidişatını şey yapacağız diyorsunuz. Dikkat edeceğiz. Aman harcamayacağız. Bir dar boğazdan geçeceğiz. Kemerleri sıkacağız dediğiniz bir süreçte olabilir. Bak şimdi parayla alakalı da haber beklediğini göstermiş. Yani aslında diyor ki sana maddi anlamda ben şu an bir dar boğazdan geçiyorum ve bununla alakalı da özellikle birisinden bir para beklentisindeyim. Kim bu birisi bilmem. Ama çalıştığın iş yerine başvurmuşsundur ve o iş yerinden haber bekliyorsundur. Mükafatını alacağın bir haberdir. Zaten para konusuyla alakalı olduğu için de belki de maaşına zam bir şekilde, belki de kardeşlerinle miras bilemedim, aileden gelen bir destek bekliyorsundur demek mümkün. Şimdi peki kardeşlerinle ara, bak önünü göremediğin bir süreçten geçtiğini söylemiş. Yani eğer ki bu para ilişkisi aile içerisindeki miras konularını içeriyorsa sevgili arkadaşım, bir yerlere gidiyoruz ama nasıl da olacak çok da emin değilim dediğin bir döngüye doğru da gidiyor gibi duruyor süreç. Yani aslında sanıyorum ki senin beklediğin para süreci bir de aileden eğer ki borç istediysen haber vermiyor mesela. İstedin, konuştun. Dur dedi ya, ben dedi bir eşimle konuşayım dedi, haber vereceğim sana dedi. Kardeşinden bahsediyorum. Bir türlü de haber vermedi. Belki de aile içerisindeki durum neymiş? Bak burada uykusuzluk devreye giriyor. Ne demek istiyor buradaki uykusuzluktan kastı? Kafayı takıyorsun sen. Geceleri yattığında bir huzursuzluk var. Neden? Çünkü aile ilişkisinden para beklentisinde olduğun konu, kişi, durumlarla alakalı hoşnut olmayacak bazı süreçlerden geçiyoruz. Biz ailece de maalesef darboğazdayız.
Düşünsene ya, maddi zorluğun var senin. Babandan para isteyeceksin, onun da zorluğu var. Kardeşinden para isteyeceksin, onun da ayrı bir. O yeni düğün yaptı diyorsun. Bu diyorsun yeni kapı açtı diyorsun. Bu diyorsun tek baş. Herkesin bir derdi var. Dolayısıyla senin şu an imdat desen aile bireylerine, inanır mısın kimsenin kimseye faydası yok dediğin bir döngüden de geçiyor olabilirsin ki bu durumda seni üzüyor olabilir. İlla aranızda bir husumeti bireysel yaşıyor anlamında da değerlendirmeye biliriz arkadaşlar. Peki çocuk ya da aşk konularınız. Bak çocuklarınızla alakalı bir şey beklentisi bu, biliyor musun? Para konusunda özellikle şuradan şu yeteneğim doğrultusunda şu paraları bir alırsam, şu işe bir alınırsam da şuradaki yeteneğimi bir kullanırsam dediğin bir durum bile olabilir bu. Hani o yüzden de diyorum ki sana maddiyatla ilgili bir beklenti de içerisinde kaldığını göstermiş burası net bir şekilde. Ha, yani maddiyattan kasıt elbette ki belki kendi çıkarlarındır, kendi parandır, kendi çalışma alanındır. O da olabilir tabii ki de ama şu var burada. Eğer iş konusu ise kendi yeteneklerinden bahsetmiş. Yani böyle fitne fücurdan ziyade. Ha, çocuklarla alakalıysa bu ara para harcaman belki de kursa vereceksin çocuğunu, bilmiyorum. Öyle bir para mevzusudur aslında burada seni şu an gündemde tutan, gündeminde en azından bu var diyebiliriz. Peki çalıştığın yerde bak şimdi. Şu an çalışmış olduğun firmada ya da hizmet ettiğin alan, burası neyse işte, belki memursun, belki emeklisin, bilmiyorum hayat koşullarını senin, bilmiyorum arkadaşım ama şunu söylemem çok mümkün. Diyorum ki herkes bedel ödeyecek, merak etme. Aslan adam verilen kararlarının, yani çalışma alanında çıktı kartın. Bir karar vermişsin ya da onlar zaten o kararı vermiş. İyi de bedel ödeyecekler. Seni çıkarttılar ya. Senin eksikliğin oradaki şirkete belki zarar verecek. Senin işini yapamayacaklar belki bir başkası. İşte onun faturasını sen değil. Özellikle o firma, merak etme. Herkes yaptığının bedelini ödeyecek. Güzel arkadaşım. Sen bu anlamda içini rahat tut. Net bir şekilde sana yapılmış olan haksızlık da olabilir. Sıkıntılı gördüğünü düşündüğün, o sıkıntı olarak hissettiğin arkandan iş çevirmişlerdir. Bak hepsi her koşulda bedel ödeyeceksen merak etme diyebilirim. Faturaların ödenme zamanı gelmiş.
Peki evlilik konusu nasıl gidiyor? Aşk hayatında var mı bir şey? Valla sen bu konuda ustasın. Emek vermişsin. İlişkinle alakalı verdiğin bir emek söz konusu. Ve bu emeğin de çok da boşuna olduğunu söyleyemeyebilirim. Yani aslında iki kişi de zaten sana burada ya akıl vermiş, ya fikir vermiş, ya destek olmuş, ya manevi anlamda yol göstermiş. Bir şekilde sen bu ilişkiyi şunu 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 yaparsan toparlarsın demiş. Emek vermeye davet etmiş seni ki bu emek verecek yetenek de istek de sende var arkadaşım aslında. Peki aile, kardeşler olan alanda önünü göremediğin ve uykusuz kafayı taktığın konuda bir erkeğin diktatör oluşuyla alakalı sıkıntılar olduğunu söylemiş. Diyor ki senin baban diyor sizi diyor bu noktaya getirdi bir yerde. Ya da abim dediğin, amcam dediğin o kişinindir sıkıntı yaşatması sana. Hani burada bir sıkıntı yaratma söz konusu arkadaşım. Ve bu sıkıntıyı da inanır mısın gerçekten şey sağlamış gibi duruyor. Yani o adam, o abi, o baba, o kişi sayesinde ya da yüzünden diyebiliriz ki bir işte o can sıkıcı olaylarınız yaşanmış besbelli. Çünkü uykusuz kaldığınız, kafayı taktığınız süreçlerinizin olduğunu gösterdi burası net bir şekilde hem de. Şimdi bakalım peki şu an iş yeriyle ilgili senin yapman gereken var mı? Yani burada öncelikle şey var, onu söyleyeyim. Para konusu ile alakalı çok emek verdiğin, çok senin emek verdiğin, hani çok emek vermekten kasıt bu emeği bir de sen veriyorsun ama yani tek taraflı bir emek ne kadar seni em, yormaz ki? Ne kadar seni yormaz. Diyor ki bak sen fazla emek verdiğin iş yerinden ve fazla çabaladığın bir alandan herkese görev dağılımı verirsen eğer ve bu görev dağılımında da herkes üstüne düşeni senin gibi yaparsa, kendi işi gibi. Yani aslında <laughs> şimdi bir örnek vereceğim. Siz çünkü kendi işlerinizi hakikaten hani ölümüne yapıyorsunuz. Hani kendi işiniz gibi yapıyorsunuz. İşte orada görev dağılımı yap diyor. Bu da seni ikileme sokmuş. Ben çıkayım mı çıkmayayım mı, yapayım mı yapmayayım mı, gitsem mi gitmesem mi, kendinizce neyse. Burada bir ikilem de yaşadığınızı gösteriyor. Arada kaldığınız bir şirket süreciniz var. Çıkabilirim, istifa mı etsem, çıkmasam mı acaba falan gibi yani aslında buradaki süreç biraz kafanızın karıştığı yönünde demiş. Burası biraz kafa karışıklığı veriyor size.
Yani o net arkadaşlar ya. Hani sizin bu kafa karışıklığınızı elbette ki anlıyorum. Mutlaka ki sıkıntı dediğiniz süreçlerinizle alakalı aşmak istediğiniz bir kere her şekilde, her koşulda aşmak istiyorsunuz haklı olarak tabii de. Ama burada şu var, ne olursa olsun diyor yani. Hayat içerisinde hep mi sen koşturacaksın? Biraz da canına kıymet mi versen gibi bir şey, burada arada kalıyorsun çünkü. Böyle düşünürsen belki daha iyi hissedeceksindir ama onu söyleyeyim. Bunun dışında şöyle bir şey var. Siz aslında çalıştığınız alanda bir de tek de değilsiniz. Üç tane insanın, üç karakterin, düşüncenin, aslında siz üçünüz bir olursanız bazı yerlerde, özellikle bazı konularda çok hafife almayın kendinizi. Siz üçünüz birlik olduğunuz takdirde karşı taraf müdürse de, patronsa da, amirse de sizi bırakmayı, kaybetmeyi, sizin size karşı gelmeyi çok da göze alamaz. Siz doğru bir üçlüsünüz demiş. Peki sosyal çevren seni maddi anlamda bu desteğini, en azından bu çabanı daha doğrusu destekler ve doğru yapıyorsun ya sen diye de arkanızda durur. Son olarak ben neyden korkuyormuşsun? Ya emek verdiğim şeyi hak edemezsem, çözemezsem, bitiremezsem, ya karşılığını alamazsam? Ya bu kadar çok çabaladım, konuştum, dil döktüm. Hani bu insanları bir araya getirmek için çaba harcadım, çaba sarf ettim her şeyden önce. Ya bu insanlarla alakalı istediğim mi elde edemezsem, yapamazsam gibi böyle bir kendinizce gerçekten şey sağlıyorsunuz. Kaygı durumu var yani orada. Tabi bu kaygı durumu da sizde ister istemez kendi özgüveninizi de yok edecek şeklinde göstermiş. Hayır diyor, sen burada her koşulda yaparsın arkadaşım. Sakın ola ki kendi emeklerini hiçe saymayasın. Sayma bunu. Yani bu yapacak olduğun mücadeleyi hafife almayasın. Bu emek ver, bu emekler verildiğinde her şekilde karşılığını alacak bir döneme giriyorsun. Emek vermekten korkma, kaygıların yersiz. Şimdi pekala. Bir çift açılımı yapacağım. Bunda bir sevgililik. İstersen ortağınla, istersen evladınla, istersen şirket kuracaksındır. Ona niyetlen. Üst komşunla kavgan var mıydı? Nasıl gidecek? Bacanağınla anlaşır mısın? Baldızınla aran iyi mi? Neyse artık bunun adı senin için neyse. Ben sadece çift açılımı olarak değerlendiriyorum ama elbette ki bir ilişki, iletişim açılımı bu arkadaşlar. Şimdi bakalım neler söyleyecek bize. Bu iletişim konularınız sizinle ilgili. Bir kere sen nasıl davranıyormuşsun bir bakalım. Şimdi burada davrandığın konu Davrandığın tavır, kalbim çok kırgın, üstelik beni bir konuyla da kırmadın, yetmemiş gibi bir de şunu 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 yaptın bana dediğin 1, 2, 3 konu sayarsın. Harbiden sayarsın, kesinlikle sayarsın. Yani diyorsun ki çok kırgınım, tavırlarımı da sergiliyorum. Şimdi karşı taraf biraz egolu, biraz dediğim dedik. Hep istemiş ki benim istediğim şekilde olsun. Bu da seni yormuş aslında. Şimdi değnek kralı demek güçlü olan bir erkeğin sana kral benim diyerek davrandığıdır. Yani benim dediğim olsun dediğidir. Benim istediğim şekilde yapmazsak bu oyunu bozarım dediğidir bir yerde. O yüzden de diyorum ki aslında karşı taraf biraz egolu mu davranıyor da sizi burada mutsuz ediyor diyorum arkadaşlarım. Şimdi bunun haricinde sen aslında bu birlik beraberlik dersek, bu ilişkinizde, bu iletişiminizde siz kendi sürecinizi diyeyim, kendi sürecinizi diyeyim, o kadar çok şey olarak halledersiniz ki. Ben seninle mutluyum çünkü diyorsunuz. Sizin karşı tarafla alakalı bir kaygı, kavga edeyim ben bununla be, bak görürsün. Durumunuz yok ki. Aksine ya ben bu insanla anlaşmak istiyorum, hatta aramızda iyi işin tuhafı dediğin de bir süreç olarak yansımış, bilgin olsun. O yüzden arkadaşlar sanıyorum ki siz bu kişiyle aslında şey yapıyorsunuz. Mutlusunuz aslında. Çok da büyük dertleri vah vah diyeceğiniz bir duruma sokmuş bir ilişkiniz yok. Düzelebilir. Sizin niyetiniz de zaten düzeltmek gördüğüm kadarıyla. Şimdi peki o diyor ki ya düzeltmezse, aslında onun kaygısı ciddi ciddi sizin onu terk etmeniz yönünde. Hakikaten ya diyor beni bırakırsa, siz düzeltiriz diyorsunuz ama o bırakırsadan kaygılı. Siz diyorsunuz ki biz düzeltiriz de sen başkalarını dinlersen bizim işimiz olmaz. El alemin tavrı, el alemin düşünceleriyle kalktın yola çıktın sen. Bu böyle olmaz. Yani demem o ki karşı taraf oldukça pozitif düşünmüyor. Ama siz zaten sen böyle el alemi dinlersen pozitif olamazsın diyorsunuz.
O kaderimde olan bir durumu yaşıyorum diyor. Kadersel olarak razı kalış durumunda. Yani ya da biz zaten seninle kaderimizi bir, merak etme, ben bu el alemin çok fazla hayatımıza hükmetmesine müsaade etmeyeceğim diyor. Sen merak etme, aslında sen beni terk etmediğini bileyim yeter. Ben önüme bakacağım. Seninle beraberliğimde ne gerekiyorsa da onu yapacağım. Kaderimde bu vardı demiş. Gelecek. Herkes bedelini, faturasını ödeyecek ve önüne bakacak arkadaşım. Günün sonunda herkesin net bir şekilde bedel ödeyeceği, fatura ödeyeceği, aslında gerekli dersler alınmış desem yeri vallahi. Yani burada herkes emin olun bu sıkıntı edeceğiniz konunun evet ya bitti artık dediği güne gelsin ister durumda. O yüzden de çok şey değil yani orası. Aa dikkat edin bak, arkanızdan işler çevrilirden ziyade yok ya o kadar üzgünler ki en az sizin kadar. Dolayısıyla burada yapmanız gereken aslında sanıyorum sadece izin vermeniz. İzin vermeniz arkadaşlar. Şeye izin vereceksiniz. Ben de yaptığım hataların bedellerini ödemeye hazırım. Ma izin vereceksiniz. Diyor ki yani tek başına olmadı bu işler diyor ya. Sen de. Hani kalkıp da şey yapma diyor yani. İzin ver sevgili arkadaşım. İzin ver ki toparlayacak olmanızın ve bedel ödeyecek olmanızın, fatura ödeyecek olmanızın birlikte aşacak olduğunuzu göresin. İzin ver, bekle. Ben bu beraberliğin devamlılığını görüyorum, öngörüyorum. Hakkınızda da hayırlı olan neyse olsun isterim tabii ki de. Görebildiklerim böyle. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünün enerjisi bu. Hayırlı uğurlu olsun herkes için. Umarım en istediğiniz şey en hızlı şekilde sizlere gelsin diyorum arkadaşlarım. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın.